Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ben Filiz Özdemir.
Bugün İbramaki'desiniz ve
İbrahim evet, kursumun adı Art altında sergimiz, şey, kurs yerimiz var.
Hı hı.
Suna Hocam öğretmenimiz.
Öyle mi? Suna Hoca'nın öğrencileri misiniz?
Evet, ama daha önce de daha diğer hocalarım da oldu. Hidayet Hocam oldu.
Hı hı.
Kız meslekte öğretmendi. Söke'de, ben ilk önce Söke'de başladım. Söke'de Serap Hocamız vardı. Ondan eğitim aldım. yirmi yıla yakındır e, resim eğitimi alıyorum. Resim sanatındayım.
Hı hı. Bu buradaki eserlerin tamamı size ait ama değil mi?
Bana ait. Daha çok var ama onları getirmedim. Ama ilk sergim, ilk kişisel sergim.
Ka- ilk kişisel serginiz.
Sergim, sarma, karma sergilere katıldım. Göçebe Tuvaller Çalıştayı'na katıldım. Ayrıca şey, Kuşadası'nda Sanat Sokak'tadır e, sergilerine katıldım. Hem faaliyetine katıldım, ser, resim yaptık sokakta.
Ne kadar duracak sergimiz burada?
Beş gün, Cuma günü toparlanacak.
Beş gün boyunca burada duracak. Eee, şunu gördüm hocam, yani ben birçok sergiye katıldım tabii ki ama, eee, sizin serginiz konsept olarak çok farklı. Yani ş- kişi var, doğa var, kapı var. Yani bu, ııı, nasıl bir çalışma? Neden böyle bir, eee, çalışma yaptınız? Dünyanız mı çok renkli?
Herhalde şey, ruh halimle alakalı herhalde.
Diye düş-
Evet, öyle düşünüyorum ben.
En uzun, eee, çalışmanız?
Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk.
En uzun çalışma.
Çünkü onun o ifadesini vermek için önce cesaret edemedim. Onunla çok uğraştım ifadeyi vereyim.
Çok da başarılı buldum. Çok teşekkür ediyorum. K- ne kadar zamanınızı aldı?
Teşekkür ederim ben. O iki üç ay aldı.
iki üç ay detaylı.
Çünkü devamlı üzerine gidip ifadesini vereyim diye. Çünkü büyük bir saygısızlık olurdu.
En kolay çalışmanız peki nasıl oluyor? Yani, e, ben doğayı ya da işte, e, herhangi bir şey, en kolay çalışma.
En kolay çalışmam arkadaki büyük resim üç güne yaptım. Şu doğa resmi.
Doğa resmi.
Sergimiz, sokak sergimiz olacaktı. O sergiye yetişsin diye üç güne hızlı bir şekilde yaptım.
O sokak sergisinde de ben vardım.
Evet, vardınız, evet, hatırlıyorum.
<chuckles> Evet. Peki.
Geçen seneki sokak sergimde çıkmıştı.
Geçen seneki so- sokak serginizi.
Evet.
Peki son olarak, e, sanatseverlere ne söylemek istersiniz?
Resim yapmak çok güzel bir şey. Hem ruhumuzu dinlendiriyor hem de meşgale ve sanat çok güzel bir şey.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Herkese tavsiye ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.